Tapu nereye gitti bilmiyorum. Çok endişeleniyorum. Ama onun, onun umurunda bile değil. Evde bu kadar gerginlik var. Tapu biraz düşünmen gerek. Tapu kızım. Tapu kızım beni bir dinle.
İçça? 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 Bir, bir nasıl? Veer'in kefaleti ne oldu? Veer ne zaman eve geliyor? İçça konuş. <laughs> Veer'im ne zaman gelecek? Konuş.
Annem, otursana hadi. Anne, Veer iyi. Ümidini kaybetme dedim. Bak anne, sen ağlama. Hepimizin güçlü olması gerekiyor. Ben de ağlamıyorum bak. Eğer biz ümidimizi kaybedersek Veer'i kim destekleyecek? Lütfen anne, lütfen artık ağlama.
İçça. İçça, Veer'le görüştün mü? Ne dedi? Kan tahlili yapmışlar mı?
Komiser Goriş Sharma söylediğimiz hiçbir şeyi dinlemek istemiyor.
Bunu nasıl yapar? Eğer Veer'in kan tahlili yapılmazsa masumiyeti nasıl kanıtlanacak o zaman?
Tapasya kızım. Artık çok geç.
Ben doktorla konuştum. Dedi ki on iki saat sonra kanda ilacın izine rastlamak imkansızmış. Tahlil yaptırmanın bir anlamı yok. Bunun için geç kaldık.
Ben anlamıyorum. Bütün kanıtlar aleyhimize. Ve Sachi'nin tahlillerinin hepsi negatif. Abi kardeş her şeyi çok iyi düşünmüşler.
Hep benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. Bunlar hep benim yüzümden oluyor.
Hayır anne.
Oğluma ne olacak? <laughs>
Gunvanti, lütfen güçlü ol ve ağlama.
Veer'i kurtarabilecek biri varsa o da Bay Radot'tur. O ifade verirse Veer'in masumiyeti ispatlanır. Başka hiçbir çaremiz kalmadı. Tanrım sen yardım et.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।